Merhaba sevgili dostlar, değerli takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, size bir bilgilendirme videosu daha paylaşmak istedim bugün. E, benim aracımda iki defa e, benzin pompası bozuldu. E, aracın şamandırasını söktük. E, ilk önce çıkartmanız gereken şuradaki şamandıra. Bunun söküm videoları internette olduğu için e, tek tek paylaşmadım. E, internetten nasıl söküleceğini görerek, e, sökerek bakabilirsiniz. E, Şimdi bu normalde ilk önce şamandırayı söküyorsunuz. Şamandıradan sonra şurada bir somunu var. Göreceksiniz onu. Somununu söküyorsunuz. Büyük bir somun. Bu boruların üzerinde tel kıvırmalı kelepçeler olacak. Onları sökeceksiniz. Yerlerini karıştırmayın yalnız. Üzerlerinin hepsini giriş çıkış zaten yazıyor. Arkasından şuradaki şeyleri şuradan tornavida yardımıyla çıkartacaksınız. Ben ayaklarını çıkarttım. Şimdi ben normalde iki defa üç defa benzin pompası değiştirdim. Ama benzin pompası değiştirmemizin sebebi halbuki şimdi ortaya çıkacak. Bu gördüğünüz filtre e, içerisi pislik dolu. Benzin dolduğu zaman arabanın içinde bu hep filtreyi tıkıyor. Bu belli bir kısmı yere dökülenler de var. E, tek bu da değil. Gördüğünüz gibi şurada ve şurada dökülenler de var. Şimdi bunu komple temizleyeceğiz. Bu arada eğer ki küçük bu şamandıra kalıbını komple sökmek isterseniz buradaki contası genelde erimiş oluyor. Bu contanın mutlaka yenisini alın. Aksi takdirde bunu sökmeye dahi kalkmayın. Eğer pompanız sürekli bozuluyorsa bilin ki buradaki pisliğin dolmasıdır. Bu nasıl sökülüyor derseniz buradan ayakları çıkarttık. Şu ayaklarını şuradan bastırarak gördüğünüz gibi şöyle bastırarak ayakları çıkarttık. İçindeki filtre burasında oluyor. Direkt as- asıldığınız zaman çıkıyor filtre. Ekstra bir şeysi yok. Bunu temizleyip e, filtresini temizleyip geri takacağız. Pompanın bozulmasının en büyük sebebinden bir tanesini bu şekilde de çözmüş olduk. Umarım faydalı bir bilgi paylaşım olmuştur. Videonun devamıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şamandırayı topladım. Ayaklarını taktık. Gördüğünüz gibi. Şu kısmı içine tutturduk. Çıkmıyor artık. İçini temizledim. Dediğim gibi arkadaşlar bunu sökeceğiniz zaman mutlaka şamandırasından o. Şamandıra numarası da gördüğünüz gibi burada yazıyor. Şamandıra contası, özür diliyorum. Şamandıra contası genelde hep erimiş oluyor. Gördüğünüz gibi orijinal şamandıra contası bu. Bu şekilde takacaksınız.
Gördüğünüz gibi değerli dostlar, şamandıra contasını taktık. Bu şekilde geçirilecek şamandıra contası. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bunu oturtturup üzerinden somunu sıkacağız. Şamandırayı sonra oturtuyoruz arkadaşlar. Çünkü şamandıra ile birlikte ikisi çıkmıyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde olması lazım. Öncelikle oturtturacağınız kısım bu. Somunu sıkacağız. En son şamandırayı sıkacağız. Bunları sökmesini niye göstermedim derseniz internette aynısını sökmesi vardı. Bu yüzden göstermedim. Şimdi takacağız. Ben benzin gördüğünüz gibi gene belli bir kısımda uçmuş, hava yapmış. Siz de söktüğünüz zaman mutlaka bir tane poşet geçirip e, cırtla bunu şey yapın ki içindeki benzin uçmasın. Biliyorsunuz litresi biliyorum kaç para olmuş. Şimdi bunu çıkartacağım. Bunu sökeceğiz. Arkadaşlar bu kısım tehlikeli olduğu için artık telefonu bırakacağım. Telefona çekim yapamıyorum.